Evet, şimdi sırada yılın en iyi farkındalık eğitmeni. O bir yeryüzü meleği, o bir ışık. Binnur Duman. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. İçinden geçtiğimiz süreçte kimselerin farkında olmadığı, kalın fırçalarla geçip gittiğimiz bir zaman diliminde evler, çocuklar ve mezarlar bırakarak geçip gidiyoruz. Neden buradayız? Bunun farkında mıyız? Aslında iyiliği, sevgiyi, şefkati ve merhameti deneyimlemeye geldik. Bunun farkında olanların sayısının artması, uyanan ve uyandıranların sayısının artması umuduyla bu ödülü alıyorum. En iyi farkındalık eğitmeni. Çok teşekkür ediyorum. Şimdiye kadar birçok ödül aldım ama bu benim için çok daha anlamlı oldu. Tüm katkılarınızdan ve emeklerinizden ve bu organizasyona gösterdiğiniz başarıdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Şimdi sırada.